Tamam. Biraz dikkat et. Arkadayız.
Selamünaleyküm.
Yok burada. Aleykümselam.
Aleykümselam. Çolak.
Aleykümselam.
Bassana füzeye Çolak.
Ne oldu?
Yolon.
Tek tek
SC bassana.
Full mü?
Tormentli önün Z'den olsa Atakırlar olsa yanında
Hı hı.
Z bas, Z bas.
isim var.
Fil, fil. Evet, Z bas.
10 çevirdim ben.
Fil.
Çekebilirsin Umut.
Varıyor, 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 varıyor.
Çektim.
Umut suplu üstün.
Hemen Z basacağız. Asas bunu kestikten sonra.
attım tek. Gerçi.
Kanka yanında asas var bir tane.
Z bas.
Ona vursanız da gelecek içine gelirse.
Evet.
Evet Umut'un arkasında.
Dese ben de at, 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 vur. At vur, at vur, at vur. Vurun abi, yıkın onu. Gel.
Şuradan sonra Tormentli bu arada. Şu şey var F9 D.
Büyük warrior'a vuruyorum.
Onun kim dese bak.
Yanlış attı.
Uh!
Yedi amına koyayım ya. Atım varsa, atım varsa aga. At at varsa at. Mami.
Varıyorum Master ötmedi amına
Atlayalım.
Geldim kanks.
koyayım.
Sen de yola atla hadi.
Atla varsa atla atla atla, hiç pek acımayın.
Dönüyor.
Döndüm geri, o ölür herhalde ya.
Vay Çolak hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi ne yapalım.
Görüşemiyoruz, yok piyasada.
Kadar adam nereye gitti amına koyayım?
Ya, sen kralsın abi. Sana nasıl erişelim ki yanına? Gelelim ki.
Vay. Bırak şimdi muameleyi amına.
<laughs> Umudum bu kral olunca var ya konuşması bile değişti ya.
Niye acı lafları?
<laughs>
Kanka adam kral valla, ben ağzımı açamıyorum tersler mesler diye.
Kanka
Valla ben de bir şey diyemiyorum.
buraları temizlemişler.
Gel gel, town önü var, biz de burayı temizleyelim.
Buraları temizlemiş. Ha, buraya dönmüşler adamlar. Ta o açıdan amına koyayım.
Şerif misin? Ya Mami.
Evet geldim.
Ya çekem niye town atıyorsun?
Sen beni çektin, ben görmedim ki
Sıkıntılı ya.
Çektim.
amına.
Sıkıntılı ya.
Ses varsa atın bana.
Ya Torment atacağım oraya.
Tallen tallen tallen.
Attım Torment. Evet Z'den oynasana.
Z bas bas bas. Evet evet.
Evet Z'den vur Z'den vur Z'den vur.
Z bas solda.
Şunu Reso'ya vursana parazitli o da.
Bundayız kanks.
Soldan bir tanesi kaçıyor ama.
Bir kez kaçıyor.
Ya bırak kaçsın ya.
Ya kaçmasın gel gel. Destler bende.
O ben fışkırt oraya, evet.
Tamam arkaya topladı bırak.
6'dan önce çok seri quest'i bitirmedik mi?
Evet.
İhtiyacım var.
Dedik daha 9 quest basacağız.
Benim bir tek Lardor kalmış ya.
Peki.
Varsa at.
Uuu önümüz var. Blinkle blinkle.
Gel Umut, sen
Gerideyim ama kanka hiç bakın be yani.
Ay.
Çektiğim adam direkt life hit basıp koşuyor parti.
Kanka yola 10 çevirdim ben.
Yürü atacağım da kanka sapıksınız.
Ya bir şey yok kanka, siz atmayın bana bir şey amına. Z basın.
Yola 10 çevirdim ben.
Aldım onu, aldım.
Bırak bırak.
Şey yok, Z bas, Z bas, Z bas. Faşist.
Evet önü Torment'te bas yere Z'den.
Z, en solda Huan. Evet. Ölsün. Dester bende. At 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 vurun.
Evet Z'den temizle kanka.
Karayel mi siz
Guan da var ya arkanızda dolu.
Kaan geldi. Okçu mele.
Lester Sansuel'de.
Sansür
atlasanıza bana.
Attım bir torment. Z'den oynasanız oraya. Ben bilmiyorum. Kalmadı kimse.
Of of nasıl ölmedi lan o? Oğlum kafayı...
Sağıma gelir, sağıma gelir. Destler ben de bekle.
Lan debel attırma, bir link atarız.
At, blink attır.
Hayır hayır bekle bekle. Blink hazır.
Lan blink attır.
Blink hazır.
Evet hazır üstündeki ya. Gel evet.
Hazır.
Armut.
Hazır.
Atla vur.
Mesela boşa gitti şu an. Evet.
Olsun bir şey olmaz.
Yok lan gitmedi.
Z'den devam et. Nereye gitti ama?
Oh yakalandı.
Şey fantastik var evet.
Evet evet Z'den devam et. Evet evet birle.
Vurabilen.
Sonra sağdan doğru
Destler bende.
Ha, Lardor'u da alın.
devam et.
At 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 vur. At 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 vur.
Hemen Lardor'u da alın kanka. Son. Bak 6 olacak.
Tamam alsın o dar doğru.
Yola gel yola.
Şunu alıp geliyoruz kanka.
Sikeceğim NP'ni gel şunu ya.
<laughs> Yani abi, askerden yeni geldim yani aman akıyım.
<laughs> Aldım bu arada.
Aleykümselam Mustafa hoş geldin.
Nice.
Saydı.
Tebrikler.
Oğlum çok iyi lan benim de bu varmış
Aldık mı?
Aldık
sadece.
Aldık baba.
aldık.
Aldık. Destler bende at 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 vur.
Benim hepsi duruyor bu arada.
Formatlı.
Benim de hepsi duruyormuş da.
Yaparız ya.
Yaparız duruyor.
Aa,
Aa şey de çıktı.
Ha solda.
GG de çıktı.
amına koyayım sonunda.
Ben direkt bir ton attım. Şimdi teslim edeyim unuturum.
Ben de bir teslim et ama atmadım ben ton.
At at.
Sağ sağ destler bende.
Bekle bekle. Attırtma.
Kanka şunu alalım ondan sonra.
Ya oğlum GG yok ya.
Var oğlum aldık.
Ver kanka. Heh, tamam şimdi attırt.
Tamam at bana des. Ya Malisli.
Malis attım ona.
Adam pişman oldu yürüdüğünü amına koyayım.
Oğlum adam neredeydi lan?
Sağ tarafa kanka. Tam önümüz tarafı da var.
Ha?
Bu önümüzdeki questler dolu.
Tamam önümüz dolu. Human var çok güzel.
Var var. Quest'e kadar adamlar var.
Aa önümüz destler bende. At. Tormentli ön. Bas SRZ'den oyna.
Büyük arıyor. Dön var prese.
Safinaz.
Hemen sağdakine dön. Evet.
Destler yolu.
Sağdan ne gidiyor?
Ben ne istiyorum?
Vallahi kanka attıracağım da yapacak bunlar ya.
Umut ben bir ton attım. Görev veriyorum kanks.
Tamam tamam.
Bu atım varsa des.
CC Reset oynasana.
At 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 at.
Da Benito Malis'ti kanka. Aldım satın.
Çekersin Umut.
Çık.
Patlatsana onu. Sağdaki Priest'e de atacağım Malis.
Malisa kür attı ama yani. Şimdi buna basınca Esilon'a mı gidiyor bu bak GF?
Önün var. Önün var.
Sağ.
Sağım var.
Kuntay falan.
Sağım var. Bütün bir tur atmıyorum.
Sene.
Devam et önden. Şu Billy var ya şu Billy. Raptorlu. Billy yemedim. Billy bak.
80 Ice. Tamam sorun yok var
Tamam devam et
İyi okey
attı.
sorun yok.
attım.
Billy'e gitsene Billy'e.
Ya yine bu amına kodum çocuğu ya.
Billy'e vur. Billy'e vur Tekin. Desi yok kanka.
Umut çeker misin?
Evet evet vur.
Çekeceğim.
Umut'u 10 çevirdim ben.
Attım sana teklon.
Just vurun, Just vurun
Kanka kür önce.
1920'ye
Bak kür.
beyler.
attım.
Attım attım oğlum.
Just vurun.
İkinciyi de attım.
Des at Umut'a. Umut'a des at, Just
Bir 10 daha çevirdim.
Uzaklaştır attım mı?
vur. Vurun abi şu adama.
İçin
Bir daha attım kür.
Vurun ölsün.
suplu.
Z bas Zülfikar.
Bir
Bir daha attım teklon.
Bas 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 ölsün ölsün ölsün. Hemen sağda birli
devam et.
Bir daha attım kür.
birli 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 vur. Birli.
Bir daha attım toplumu sana.
Hem devam.
Atmadım.
Formatlı.
Dester buffer'da, Dester buffer'da, Dester buffer'da.
Aldım 10 kanı bakı.
Z bas. Funky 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 vur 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 funky.
Attım kürünü.
Zülfikar dön.
Bir 10 çevirdim ben.
Ya da tamam okey okey dön fark etmez.
Kür attım.
Z bas Z bas X Gano.
İçin bir tur suplu.
Nice.
Z bas ejderha. Dester bende.
Ortada şu var.
Dester bende.
Birli o Malis'le.
Jadamite süper hazırladı. At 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 vur.
Malis donut çek.
Sonra.
Gelin sağa doğru. Bunlarla oynayalım ya.
Nerede bunlar kaçabilir ya.
Değil mi? Atım varsa des.
Polis atamıyorum ona da. Attım şimdi.
Malisli Malisli Malisli.
Evet tamam.
Kanka adam malislik halim kaldı. Birisi <laughs> kremi koydu ağzına.
Quest'e indim ben kanka. Allah gitti mi troll?
Dönün sola.
Ay aman koyayım kaç.
Saniyeye bak. 26-15. Ha soldaki duruyor, gel gel.
Solma gelir.
SG duruyor, gel.
Ön sağınız mı gel.
Solma gelir. Umut.
Bekle birleşelim bekle.
Evet.
Aynen sağıma gelermiş, ben durdum.
Tamam elini kaldırınca blink açacağım oraya. Toru ayarla.
Tamam hazır.
Çaktırma böyle. Devam et.
Quest'i alalım beyler.
Evet bunu kaçırmayın arkadaşlar.
İzliyorum. Çaktırma.
Evet.
Yani evet nice.
Evet blink hazır. Hazır.
At. Vur.
At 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 at.
Biraz uzak kaldı ama olsun.
Kapattı kür attım da yemeyecek.
Yok
Vazgeçtiler.
Sansüel tekli kür
bana yedi.
Sağda tekli On
devam et.
Z bas.
körüm ha 10 kör.
Ben de kör attım dikkat.
Ben attım onu, devam et.
Almadım.
Bırak bırak bırak.
Almadım. İyi aldım.
Bu suratını.
Fantastik var. Fantastiğe vursanıza.
Kür aldım şimdi.
Tamam tamam. Z'den devam et. Onu çevireceğim ben.
Televizyon.
Ya kür aldım.
Onların tohumuna doğru koşun.
Sugar.
Malisli.
Destler bende, at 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 vur.
Sağdaki maliste.
Varsa beni at sana bize.
Görmemiş gibi dümdüz yürüsene. Dümdüz yürüyün. Dümdüz yürüyün. Hiç görmeyin görmeyin.
Tamam oraya blink açacağım. Kür aldı.
Dön arkan hazır.
Hazır blink hazır.
Dön vur.
Tara tara tara.
<laughs>
<laughs> Şaka gibi.
Z basın o ya.
Devam et Z'den. Z'den devam et. El patron var. Vur şuna.
La taktik miydi kanka?
Ne?
Kanka şaka yaptık. Yıldırım Beyazıt var. Ey gidi Osmanlı padişahı. Kalkan takıp gezdiriyor arkada Bizanslılar amına koyayım.
Şu an o TS'de kavga çıktı.
Ronaldinho musun mübarek?
Bizim vereceğiz taktik mi?
Aynen. <laughs> Görmediler görmediler dedi.
Peki Yalın. Okyar'ın TR'ye gelip bize bir
Abi okey TR'ye geliyor. İstanbul'a gelmiyor ki herif.
nereye indi amına koyayım uçakla?
Nereye geliyor?
İzmir'e inmiş galiba anladığım kadarıyla.
Hayda geliyor abi.
Des bende kanka. Atın kanka.
Evet evet solun solun. Torment'le bas yere. Z'den oynayın şimdi kanka. Soldaki şu var ya.
Parti başkanı. Evet.
Birlediğim de dolu.
Kafa uzatın kanka.
Kör.
Sanskür.
Böyle bir Raptor bir çıtır uzasa.
Valla buluşma tarzı bir şeyiniz olursa Weekend Escape yaparım bir daha. Gelmedi. Gelir de.
Destler bende.
Kanka adam sikmiş seni yani.
At.
At.
SDB'de at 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 direkt tara.
Torment'le. Bas yere önde. Bas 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 bas.
Kafa bas, kafa bas, kafa bas.
Of.
Hepsini topladım amına koyayım. Devam et Z'den. Umudum gördün mü?
At at.
Gördüm umudum.
Aynen, atmadım.
Umut abi.
Umut abi.
Oğlum şunlara bak nasıl yatıyorlar lan. El Fatiha.
Gelmişken bir slota da bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir çıkacak 9 olacak, yüreğine inecek.
Şok olacak sonra adam.
Yüze yani.
Yani.
Bir para kaçacak yani adam.
<laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Destler yolu da hazır.
At desel vur.
Tormentli. Değmedi gel ama vurun yine de. Öldü amına koyayım. Evet, önüne Z'den tarasanıza. Destler CC'de hazır. At önden devam et.
Bu ne lan?
Oldu kralım. Aksi bir durum yok inşallah.
Yok yok.
Huzurunu kaçıran bir şey varsa söyle.
<laughs>
Abi atın varsa at, at varsa at.
Destler yola dağıt vur.
Bak bak hareketlere bak.
Manyak mıdır nedir amına koyayım.
Deli amına koyayım.
<laughs>
At 72 mi o?
Deli deli hareketler yapıyor.
Ne o?
Aynen aynen.
73 mü 72 mi ne?
Erkan abi.
Efendim?
Daha 9 milyon olmamış senin.
Bıraktık artık ya. Baksana.
Aa.
Bıraktık diyor gene karasız nazi çıkarmış.
Bırakmış hali oğlum. Düşün yani.
Bırakmış hali yani.
Şu karuslara baksana amına.
Hayır, Karus'ta sik mi var?
He ya.
Niye herkes Karus basıyor ki anlamadım yani. Aha önüm Zuman. Sol.
Gel. Evet.
Çitin solundan kapatıyorum.
Kapat bakalım Batucuğum.
Destler ben de hazır. At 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 at. Tormentli önün.
Kafa uzatın kanka. Of.
Master'dan.
Arkadaki adamı nasıl master etti gör.
Kamonu gördün mü ya? Yine kaderi yani amına koyayım çarın.
Tamam mıymış?
<laughs> Kam